Camiaların bir Osimhen En-Nesyri üzerinden kavga etmediği kalmıştı. Sanırım bu da başladı hayırlısıyla. Aralarındaki fark şu, ikisinin de form durumu çok yüksek. Fakat Fenerbahçe takımı Tadic'le, Szymański'yle, Kostic'le, Talisca'yla, özellikle Dzeko'yla defalarca maçın içerisinde En-Nesyri'ye pozisyon hazırlıyor. Şu anda En-Nesyri'yi tuttular, kaldırdılar havaya. En-Nesyri'de form durumu yüksek ve son vuruşları iyi durumda. İşi görüyor. Fakat Osimhen diğer tarafta kendisine eşlik eden hiçbir arkadaşı olmamasına rağmen sinekten yağ çıkartır gibi Galatasaray'ı galibiyete taşıdı. Bir Osimhen gerçeği var. Galatasaray'ı sırtladı götürüyor. Fenerbahçe takım halinde formda. Galatasaray'da sadece Osimhen formda. Fenerbahçe bir kere En-Nesyri'yi Osimhen'den daha fazla pozisyona sokuyor. Örnek veriyorum, En-Nesyri ile ilgili genelde şu yorum yapıyoruz. 2 tane attı, 3 tane de net atamadı. Ama Osimhen de dikkat edersen kazandırdığı maçlarda gidiyor penaltıyı yaptırıyor. Stoperi zorluyor. Penaltıyı yaptırdıktan sonra golü atıyor, kazanıyor. Osimhen arkadaşlarından yardım almadan Galatasaray'ı şu anda götürüyor. En-Nesyri Fenerbahçe'de yüksek form durumlu forvet hattının kaymağını yiyor şu anda.
İki takımdan birini çalıştırıyor olsaydın şampiyonluğa giden yolda hangi santrafor tercih ederdin?
Osimhen'i tercih ederdim. Şu bir gerçek, Fenerbahçe formsuzken En-Nesyri bugün Osimhen'in yaptığını yapan bir oyuncu değildi.